Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu videoda sizlerle birlikte bahçemizi göstereceğim. Arkadaşlar, burada enginarlarımız var. Daha bunları bugün ektik. Ve burası hep böyle otluydu. Böyle otlulardı. Hepsini temizledik babamla. Böyle şurada şey var, enginar. Hepsi de enginar. Görüyorsunuz. 4 tanesi şurada boş kaldı. Şu 4 tanesi boş kaldı arkadaşlar. Bir şu, bir bu, bir bu, bir de bu. Bir de arkadaşlar, bizim neydi onun ismi? Fidanlarımız var. Birisi şeftali. Hatta 3 tanesi şeftali. Bir tanesi de kiraz. Öyle arkadaşlar. Burada da tavuklarımız var. Böyle. Burada bidonları var. Buradan kapağını açıyoruz. Sular doluyor. Böyle burada çapalarımız var. Falan da filan da. Böyle onların yiyecekleri var. Böyle 4 taneler. Orada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada 2 tane var. Şurada en yaramazı. Turunculu. Arkadaşlar gördünüz mü? Bak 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 bak. Arkadaşlar horoz zannediyorsunuz. Horoz değil bu. Horoz değil bu arkadaşlar. Tavuk. Dördü de tavuk. Bunların dördü de tavuk. Bakalım yumurta yapmışlar mı? Şunlara bir bakalım. Bakalım burada var mı? Yok. Buraya bakalım. Burada da yok. Burada yok. Şuna bakalım. Arkadaşlar açılmadı. Şuna bakalım. Yok. İkisinde de yok. Şuraya bakalım. Oo arkadaşlar bir yumurta. Yumurta. Buraya bakalım. Oo bir sürü yumurta arkadaşlar. Bakalım kaç tane sayalım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Arkadaşlar ben en son baktığımda, videoyu çekmeden önce en son baktığımda 13 taneydi. 15 olmuş. 2 tane yumurta yapmışlar.
Böyle. Burada hortumumuz var. Biraz da güneş geliyor. Böyle yemleri var. Hemen kapının girişinde. Şöyle giriyorum ben. Burada da makinemiz var. Ama arkadaşlar arızalı, bakıma götürmemiz lazım. Ne güzel almıştık. Bozuldu maalesef. Tavukçuklar ekmekler yiyor. Burada arkadaşlar biliyor musunuz, eskiden kazlarımız vardı bizim. Ama onları sattık. Hatta bunların havuzu burasıydı. Şöyle bir yerde. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yerde. İçinde de su vardı. Girip çıkıyorlardı. Ama artık su yok. Bütün suları emmiş toprak. Niye emiyorsunuz siz? Bakalım burada yumurta var mı? Şuraya bakayım. Yok. Suları. Öyle. Burada da böyle şey var. Arkadaşlar şurada da damacana var. Arkadaşlar bunun taktiği ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bidonun içindeki su gelip şu yeşil şeyin içine giriyor. Görüyorsunuz değil mi suları arkadaşlar? Ama arkadaşlar çok fazla dolmuyor yani. Şurada bir mekanizma var. Oradan şey oluyor. Evet, bahçemiz. Burada sular. Çimenli sular. Arkadaşlar burada evimiz var. Pembiş pembiş bir ev. Bazı yerleri de böyle beyaz. İngilizce bilenler de white ve pink. Arkadaşlar açıkçası çok güzel bir ev. Ama arkadaşlar şunu söylüyorum. Biz bu evde kalmıyoruz. Yani kaldığımızı düşünmeyin. Bizim başka bir evimiz var. Böyle. Şurada da arabamız var. Arabamız. Arabamız da böyle. Her şey çok güzel. Hayat çok güzel burada arkadaşlar.
Burada da salıncak yapacaktık arkadaşlar. Şu oldu. Yapamadık. Burada da arkadaşlar biliyor musunuz? Biz şuradan başlıyor. Şu aslında şuradan, şuralardan bir yerden, şuradan ya da şuradan başlıyor. Bir çit çekeceğiz. Şöyle ta oraya, o kapının oraya kadar gidecek. Burada da çeşmemiz var. Arabam. Ama sürmüyorum. O bana çok küçük geliyor. Ondan sürmüyorum. Böyle. Bizde dünya böyle arkadaşlar. Gördüğünüz dünyamız. Çok güzel. Şöyle. Arabamız açıkçası Opel. Opel Astra. Çok iyi bir araba. Kendisini seviyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Biz bu arabayla görüyorsunuz. Jeep de değil. Biz bu arabayla bahçenin içinde dolaştık. Böyle bahçenin içinde dolaştık. Burada da arkadaşlar size çiçek çekeceğiz dedim ya. İşte bunlar onların şeyi. Buradan geçiriyorsunuz. Şuradan ya da şuradan ya da şuradan geçiriyorsunuz telleri. Ondan sonra da diğerinden diğerine, diğerinden diğerine yapıyorsunuz. Biz herhalde en üstten çekeceğiz. Şu en üstten çekeceğiz. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, yorumda yazmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.